Hikayeyi dinlerken keyif aldıysanız beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz olan abonelikten faydalanarak abone olup bana destek olabilirsiniz. Sizlerden gelecek destek ile kanalım daha iyi yerlere gelip daha fazla insana ulaşacaktır. Keyifli dinlemeler. Burası mı hocam diye heyecanla bağırdı. Hemen yanına doğru ilerledik. Ormanın ücra köşesinde ağaçların bile zemine tutunmakta zorlandığı dik bir yamacın dibinde yamaca birleşik kocaman bir kayaydı bu. Girişinin yukarısında iki kadar oyuk pencere şeklinde karşımızda duruyordu. Hocam, ne yapacağız? Bu kocaman kaya nedir diye sorduğumda eskiden yeraltı şehirlerinde yaşayan insanlar kapakçık adı verilen bu tür kapılar koyarlardı. Bunu nasıl aşacağız hocam diye sorduğumdaysa merak etme, orası kolay, sen herkese haber ver dedi. Etrafta olan bütün herkesi çağırdım. Herkesin toplanması ile Selim Hoca bakın, bu kayanın arkasında ve oyukların içerisinde cinler var. Şimdi sizler kayayı yerinden hareket ettirip kenara alacaksınız ama ufak bir ara bile açılsa şimdilik bu bize fazlasıyla yeter. Benim, Ozan'ın ve diğer hocaların cinleri hızla o aradan içeriye girip onları etkisiz hale getirecek. Neden direkt girmiyorlar hocam diye öğrencilerden birinin sorusuyla Selim Hoca, kapağın çevresinde girenleri hapsetmek için bir tuzak var da o yüzden. Şimdi kayanın etrafına bakarsanız siyah, boya benzeri bir şeyle çevresinden dönülmüş. Siz o taşı hareket ettirdiğinizde bu bozulmuş olacak. Biz içeriye girdiğimizde ise geride kalanlar ne olursa olsun bu kapağın önünden milim dahi uzaklaşmayacak. Anladınız mı beni? Selim Hoca öğrencilere konuşmasını yapıp yanımıza geldi. Onlardan işaret geldiğinde arkalarından ilerleyeceğiz. Büyünün gücünü hissedebiliyorum. Nerede olduğunu biliyorum ama labirent yollardan geçerken çok dikkatli olmalıyız. Sana verdiğim makarayı neden getirdiğimizi şimdi anlamışsındır Ozan. Onu al ve hemen şu yanda olan ağaca sağlam şekilde bağla. Daha sonra girmek için hepiniz hazırlanın. Selim Hoca öğrencilerin yanına döndü ve taşı nasıl hareket ettirmeleri gerektiğini anlatıp geriye doğru çekilerek Müslüman olan bütün dostlarımızı topladı.
Kapının girişinde Zeki Hoca ve Emin Hoca ile birlikte Selim Hoca'dan işaret bekliyorduk. Yanımda Kemtar belirdi. Elmas çok iyi, iyice kendine geldi demesiyle moralim az da olsa düzelmişti. Öğrencilerin kayaya yüklenmesiyle hafif hafif hareketlenmeler başlamıştı. Kaya yuvarlak olduğundan beşik gibi ileri geri sallanıyordu. Öğrenciler bu sallamaya eşlik ederek her seferinde biraz daha hızlanıyorlardı. Selim Hoca cinlere dönerek hazırlanın. Yarınız şu yukarıdaki oyuklardan, yarınız da açılacak olan girişten içeriye girin ve ne varsa acımadan katledin diye bağırdı. Onun bağırmasıyla da öğrenciler bir anda yüklenerek cinlerin ve bizim rahatça içeriye girebileceğimiz kocaman bir ara oluşturup kayanın yönünü değiştirdiler. Cinlerin içeriye dalmasıyla kızılca kıyamet kopmuştu. Bağırış çağrışlar bittiğinde bizden olan Müslümanlar kapıda belirmişti. Selim Hoca elini havaya kaldırıp gelin işareti yapmıştı. Hocanın içeriye girmesiyle hocalar ve birkaç öğrenci fenerleri yakıp onun peşinden daldık. İçeriye ben en geriden gidiyor, elimde olan ipi peşim sıra açıyordum. Duvarlarda birçok kabartma vardı. Hepsi gerçek cin tasvirleri ve insanlarla ilgiliydi. Bu da demek oluyordu ki burada yaşayan önceki insanlar da cinlerle uğraşmıştı. Tasvirlerde ise hep canavar şeklinde çizilmişti cinler. İçerisi iğrenç kokuyordu ama önceki gibi değildi. Burnum alışmıştı. Biraz ilerlemenin ardından kapı gibi olan başka bir girişe geldiğimizde hoca öğrencilere ve Zeki Hoca'ya dönerek "Siz burada kalıp bizi koruyorsunuz. İçeride farklı bir tuzak olabilir. İp elinizde dursun. Olur da sesimiz gelmezse diye onu peş peşe üç kere çekip bırakacağız. Bunu yaptığımızda bilin ki tuzağa düşmüşüzdür. Bir süre bekleyin, ipte bir hareketlilik olmazsa dikkatli olarak yardıma gelirsiniz. Eğer hareket olursa geriye kaçıyoruzdur. O yüzden de burada bizi korumak ve kapan kurmak için hazırlıklarınızı yapmalısınız." Kapıdan geçmiştik ama burası resmen insan mezarlığıydı ve etrafa saçılmış olan altınlarla doluydu. Birçok defineci yeraltı şehirlerinde altın arar, bir şeyler bulma umuduyla debelenip dururlardı. Burada olanlardan anladığımız ise altın bulmakta başarılı oldukları ama Zula cinlerinin inine girdiklerinden bir haber oldukları. Buradaki defineleri koruyan cinler Zula cinleriymiş ama anlaşılan o ki altınlar çıkarıldıktan sonra yerin altında yaşamayı bırakıp kara çarşaflıyla anlaşıp bize tuzak kurmuşlar. Define odasından geçtikten sonra ters haç işaretiyle dolu bir kaya oyuğunun içine girmiştik.
Emin Hoca, benim hissettiğimi hissediyor musun diyerek Selim Hoca'ya bir uyarıda bulundu. Hoca kafasını sallayarak evet. Diğer kırık kemik büyülerinin hepsi üçüncüsünün yanına gömülmüş. Her şey burada çözülecek diyerek eliyle devam işareti yaptı. Duvarda bir sürü tahta, oyulmuş ve kabartmalarda yazılı tılsımlı kelimeler vardı. Kapıya çift ilmekli bir düzenekle tuzak kurulmuştu. Odadan çıkış engellenmesi için yapılan bir tuzaktı bu. Üst taraftan aşağıya sarkık şekilde duran irili ufaklı taşları tutuyordu. Selim Hoca geri çekilin diyerek ipi bir bıçak darbesiyle keser kesmez kendini geriye doğru attı. Taşların hepsi o anda yere düştü. Normalde oradan geçenler bunu fark etmeseydi ölümleri kesin olurdu. Anlamadığım bunu kara çarşaflı mı yapmıştı yoksa daha evvelinde de var mıydı? Mağarada ilerledikçe zifiri karanlık artıyor, yanımıza aldığımız fenerlerin ışıkları tam olarak aydınlatamıyordu. Selim Hoca şuradaki odada dedi. Odanın önüne geldiğimizde içeride birçok kafatası ve kemik olduğunu gördük. Aralarında ise siyah yılanlar geziyordu. Emin Hoca yakıcı ayetleri okuyarak içeriye girdi. Selim Hoca ile birbirimize bakarak besmele çektikten sonra Emin Hoca'nın arkasından girdik. Duvarlarda ifrit cinleri çağırmak için kullanılan sembollerin kabartmaları vardı. Devasa bir mabet gibiydi. Orta tarafta büyükçe bir oyuk vardı, üstü tahtalarla örtülmüştü. Selim Hoca'nın yüzünden sıkıntısı okunuyordu. Hocam, sorun nedir diye sorduğumda üçü burada gömülü ama sonuncu olan biz buraya gelirken sanırım kaçırılmış. Nerede olduğunu hissedemiyorum diyerek başını kaşıdı. Emin Hoca telaşlı bir sesle hadi artık işimizi yapalım. Buradan çıkmamız gerek. Buradakileri bozalım, sonrasında diğeri neredeymiş onu anlarız diyerek okumasına devam etti. Yılanlar artıyordu ama Emin Hoca'nın okumalarıyla yanımıza yaklaşamıyorlardı. Beş adet tahta vardı. Tahtaları kaldırdığımızda hemen hemen büyünün ilk yapıldığı güne denk bir ceset bulunuyordu. Cesedin kokusu oldukça berbattı. Odanın içindeki taştan oturağın yanına kustum. Kokuyu engellemek için Selim Hoca çantasından karışım için kullandığı nane yapraklarını çıkararak kokluyordu. Büyü eşyalarını cesedin içine koymuşlar. Emin Hoca bizi korurken biz büyüyü bozacaktık. Hafif kendime gelmiştim. Burnum da kokuya biraz alışmıştı. Selim Hoca'nın uzattığı nane yapraklarını alıp kıvırarak burun deliklerime sıkıştırdım.
Selim Hoca büyükçe bir bıçak çıkarmıştı. Büyünün eşyaları kim olduğunu bile bilmediğimiz bir insanın içerisine yerleştirilip dikilmişti. Biri bağırsaklarında. Önce onu çıkarmalıyız dedi ve dervişlerin ona verdiği kağıdı bana verdi. Kağıtta büyünün nasıl bozulacağı, ne okunacağı yazıyordu. Ben çıkartacağım, ipi keseceğim, sen bozacaksın Ozan demişti. Ama kendime güvenimi sorgular olmuştum. Yapabilir miyim diye kendime sordum. İçimde büyükçe bir karamsarlık vardı. Emin Hoca'nın sesiyle irkildim. Ozan, Hami Hoca'nın öğrencisi olduğunu unutma, onu gururlandır dediğinde kendime olan güvensizliğim paramparça olmuştu. Kendimden emin bir şekilde Selim Hoca'nın gözlerine bakarak yapacağım hocam deyip kağıdı önüme açıp yerdeki taşları dört köşesine koyup kağıdı açık bir şekilde bıraktım. Selim Hoca'nın ezberlettiği semboller de aklımdaydı. Hoca yavaşça çukura doğru eğildi. Bel üstü eğimli bir biçimde aşağı doğru sarkıyordu. Bıçağı yavaşça ölmüş bedenin karnına geçirdi. Günlerdir ölü olan bir bedenden yaşıyormuşçasına kan akması beni şaşırtmıştı. Selim Hoca karnı iyice açtığında bağırsaklara düğümlenmiş olan üçüncü büyü parçasını gördü. Dört ilmek ip, her birinde ise yine vef kağıdı vardı. Ozan, kağıdın üstündeki yılan başlı simgeye parmağından kan damlatıp bir sembol çizeceksin. Bunu yaparken de rukiye ayetlerini okuyacaksın. Okurken bedenine iğne batarcasına, bıçak kesiği atılırcasına acılar saplanabilir. Ama ne olursa olsun başladıktan sonra yarıda kesemezsin, unutma. Hoca ciddi bir ses tonuyla uyardıktan sonra bağırsağa düğümlenmiş olan ilmeği kesti. Kendi de tılsımlı sözcükler okuyordu. Sembolü kağıda çizmek için parmağıma kesik atıp çizmeye başladım. Resmen kağıda damlayan her damla kanımda vücuduma bıçaklar saplanıyormuşçasına sancılar giriyor, şekilden şekile giriyordum. Nefesim kesilircesine batan bu sancılara ve acılara karşı koyuyor, tılsımlı sözcükleri sırasıyla okuyordum. Emin Hoca bize yaklaşmaya çalışan kafir cinleri uzak tutmaya çalışıyordu ama onların ininde olduğumuzdan sayıca fazlalardı. Selim Hoca'ya tamamladım hocam dedikten sonra ikinci sembolü çiz Ozan diye bağırdı. Ardından ikinci ilmeği de kesti. Kağıdı çıkardı, aynı şekilde okuyordum ki Emin Hoca sendelemeye başladı.
Enerjilerine daha fazla dayanamıyordu. Acıdan kendimi o kadar çok kasıyordum ki burnumdan damlayan kanlar kağıdın yanındaki toprağa damlamaya başlamıştı. Kafir cinler Emin Hoca'yı tam bezdirecekken Tumba ve Kemtar birçok Müslüman cin ile bir anda etrafımızda belirdiler. Kemtar arkasına doğru bakarak siz büyüyle ilgilenin, bu yoldan çıkmış şeytan soylarını bize bırakın diyerek saldırıya geçti. Tam zamanında yetişmişlerdi. Emin Hoca son gücüyle bir taşın yanına yaslandı. Dudakları oynuyordu, sadece dua edebilecek kadar gücü kalmıştı. Selim Hoca, bak Ozan, bu üçüncü ilmek, duaları sırasıyla okuman lazım diye uyardı tekrar. Üçüncü vek kağıdını aldığında kendisi de geriye doğru çekerek sembolü ben çizeceğim. Duaları üç defa tekrar etmen gerekli dedi. Tamam hocam dediğimde içimde tekrar o enerjiyi hissettim. Bu o geceki histi. Selim Hoca yüzümdeki şok ifadesini anlamıştı. Kolumdan tutup beni kendime getirmek için silkeledi. Hocam, annemle ablamı öldüren cinin enerjisi bu dediğimde yüzümü avuçlarının içine alıp kendime gelmem için bak Ozan, bu büyüleri çözüp kurtulduktan sonra onun da icabına bakarız. Merak etme sen diyerek kendime getirmeye çalıştı. Öfkem artmış, içimdeki ateş alevlenmişti. Vücudum resmen intikam arzusuyla yanıp tutuşmaya başlamıştı. Selim Hoca sembolü kağıda çizdikten sonra baş, orta ve serçe parmaklarına derince olacak şekilde bıçağı batırmıştı. Kanı damlamadan adeta su akıntısı gibi akıyordu parmaklarından. Kağıt komple kanıyla kaplanmıştı. Duaları peşi sıra okuyordum. Kemtar ve Tumba başımızdaki kafir cinleri öldürüyor ve bunu yaparken de bizden sürekli uzaklaştırarak yapıyorlardı. Bedenlerimizdeki baskı bu yaptıkları sayesinde azalmıştı ama büyünün enerjisi halen daha çok ağırdı. Üçüncü ilmekteki de bitmişti. Selim Hoca son kağıdı almak için tekrar çukura yöneldi. Son büyü materyalini alıp ipi kestikten sonra son sembolü avucunun içine çizdi. Kağıdı açtığımızda ise yazanlar şoke ediciydi. Çünkü burada elmasa ait şeyler yoktu. Burada babamın, annemin, ablamın ve benim fotoğraflarım vardı. Hocam diye şaşkın bir şekilde yüzüne baktım. Selim Hoca kağıtta yazanları okumaya başladı. Gün karası aksın, Ademoğlu istediği altınla paraya ulaşsın. İmam Sabilerden Hami bu defineyi isteyen adamın hanesine gitsin. Damgalansın, ruhu gizliden gizliye dikilsin. Erkek çocuğu yanına alacak şekilde kanından olan herkes mahşer ateşiyle şeytan kefenine girsin. Çocuk bana Hami'yi getirsin yazıyordu.
Selim Hoca bunu daha sonra çözmeye çalışırız Ozan. Kendine gel dedi ama duyduklarım aklımı almaya yetmişti. Babama defineyi veren de mi kara çarşaflıydı? Neler oluyordu? Aklım allak bullak olmuştu. Başımın ağrısı, etraftaki uğultular. Başım dönüyor, gözlerim kararıyordu. Emin Hoca'nın kolumdan tutup evlat kendine gel demesiyle başımı sallayıp gözlerimi açabildim. Selim Hoca büyüyü bozmak için dualar okuyordu. Hemen sırasıyla ben de tılsımlı duaları okumaya başladım. Bu parçayı da bozmuş, Selim Hoca kağıdın altındaki kemik parçasını alıp çantasına koymuştu. Daha sonra bu cesedi kaldırmamız gerek. Diğer parça tam altında gömülü dedi ve hep beraber çukura eğilip cesedi çıkardık. Altında büyük bir tahta kutu olduğunu gördük. Kutunun üstünde değişik bir sembol vardı. Sembol daha çok kaplumbağa kabuğuna benziyordu ama ters bir hançer motifiyle oyulmuştu. Kutuyu açmak için Emin Hoca bana bırakın diyerek önüne geçti. Eski bir kasa bu dedi. Elini kasaya doğru tutarak gezdiriyor, tılsımlı sözcükler okuyordu. Kutu titrer gibi yerinden kaydı. Emin Hoca hafif gülümsedi. Eski bir tuzak var içinde. Kapak açıldığında üstten birkaç farklı yılanın zehri ve yılan dişleri düşecek. Bu da felç olup kas katı kesilmenize ve saatler sonrasında ölümünüze yol açacaktı. Peki hocam, kilidi nerede diye sordum. Baş parmağını kafasına götürerek bak buranın içerisinde dedi. Pek anlayamamıştım ama parmağını deliğe götürdü. Daha sonra İbranice bir şeyler okumaya başladı. Parmağını çekip bıçak batırıp kanattı. Tam yirmi damla kan bırakmak gerek dedi. Biraz zaman geçti, parmağını çekti. Kilitli bölümden ufak bir toz hüzmesi düştü. Daha sonra tak diye bir ses ile kasa açıldı. Yerdeki tahta parçasını alıp biraz uzaklaşın diyerek yavaşça kapağını kaldırdı. Kapak tamamen açılmıştı. Üzerinde tahtayı gezdirdikçe kapağın üst tarafındaki bölmelerden geriye doğru yılanların zehirleri ve dişleri düşüyordu. Yılan zehirleri tene değdiğinde bile kişiyi etkilemeye yeter çoğu zaman. Bu tuzak da buna göre hazırlanmıştı. Akıttığım kan içindeki mekanizmanın kanla dolup kilidinin düşmesini sağladı. Bu inanılmaz bir tuzak değil mi diyerek güldü sonra. Böyle ciddi konularda bu kadar neşeli durması bazen beni çok şaşırtıyordu. Selim Hoca, vaktimiz çok az, elimizi çabuk tutmalıyız dedi. Kasanın içine baktığımızda üç tane küçük, kırık aynanın etrafında iplikle düğümlenmiş üç kağıt ve üç düğüm bulunuyordu. Kağıtların etrafı yılan derileriyle, yarasa bacakları gibi şeylerle doldurulmuştu.
Selim Hoca İmam Sabiler'in verdiği kağıdı açıp üç kağıdı kasadan çıkardı. Kasadaki aynaları da yanlarına koydu. Ellerimizi kağıtların üzerine uzatmamızı söyledi. Avuç içlerimize ufak kesikler atıp her bir kağıdın üzerine altı damla kan gelmeli dedi. Bu altı yüz altmış altı sayısını işaret ediyordu. Selim Hoca kağıtları açtığında her biri et parçasına bağlanmış birer parça daha vardı. Bu etler Hami Hoca'nın mı Selim diyerek bağırdı Emin Hoca. Gözyaşlarını tutamamıştı. Selim Hoca kendini kaybetme diyerek onu ne kadar kendine getirmeye çalışsa da faydası yoktu. Bu büyünün negatif etkisinden oluyor Ozan. Sakın ama sakın üzüntüye kapılıp kendini bırakma dedi. Bozmaya devam edelim diyerek karşılık verdim. Yanında getirdiği karışımı açtı, etlerin üstüne damlattı ve iplerini kesti. Daha sonra özel muhafaza ettiği kemiklerin yanına o etleri de koydu. Üç parça kağıt vardı ama üçü birbirine bağlantılı çizimle bağlanmıştı. Birleştirdiğimizde bir insan figürü ortaya çıkıyordu. Tam ortasında karın bölgesinde elmas, kalp bölgesinde ben, kafa bölgesinde ise Hami Hoca'nın resmi vardı. Daha sonrasında Selim Hoca fotoğrafların üzerine ellerimizi kesmek için kullandığımız aynaları koydu. Yerden aldığı taş ile birini kırdı ve şartnamedeki tılsımlı sözcükleri okumaya başladı. Ben de diğer iki aynayı kırdım. Aynaların kırılmasıyla mağaranın tavanından tozlar dökülmeye başladı. Kemtar yanımızda belirmişti. Dördüncü parça da tamamdır. Diğer iki parça yan tarafta, oraya gitmeliyiz dediğinde ayağa kalktık ama uzun zamandır oturur pozisyonda olduğumuzdan bacaklarımız uyuşmuştu. Hep beraber birbirimize destek olarak o odadan çıktık. Ailemi öldüren cinin enerjisini hala daha hissetmeye devam ediyordum, aklımdan çıkmıyordu. Birbirimize sıkı sıkı tutunarak yan odaya geçmiştik ama bu oda kara çarşaflının odası mıydı? Bunu anlayamamıştım. Benim çocukluk fotoğraflarım, annemin fotoğrafları, muhtarın fotoğrafları ve daha bir sürü farklı fotoğraf vardı. Bir tane dolap, yatak, şömine ve kocaman bir de odun yığını vardı. Duvarlar cin kapısı sembolleriyle doluydu. Selim Hoca ve Emin Hoca birbirine bakıp inni bulduk soysuzun diyerek bir anda daha da ciddileşip Kemtar'a buranın çevresinde ne olursa olsun hiçbir cinin geçmemesi gerektiğini söyledi. Kemtar oldukça sakin şekilde dostlarımızla beraber mağarayı ele geçirdik. Siz istediğiniz gibi rahat rahat devam edin diyerek kapıdaki nöbetine başladı. Emin Hoca çantasından çıkardığı tütsüyü yaktı, aynını Selim Hoca da yaptı.
Pek bir şey anlamamıştım. Toprağa elleriyle ufak bir çukur kazıp yanda olan leğende bulunan suyu çukura döktüler ve başına bağdaş kurarak oturdular. Bir şeyler okumaya başladıklarında ne okuduklarını anlamıştım ama ne olduğunu anlayamamıştım. Bu yaptıkları şey haberci cin çağırırken kullanılan sözlerdi. Şimdi neden bunu yapıyorlardı ki? Çukurdaki su titreşiyordu. Suyun içinden büyük bir siyah duman bulutu süzülerek şekil aldı. Suyun üstünde durdu. Selim Hoca sağ elini suyun içine sokup rukiye ayetlerini okumaya başlayınca şekil alan cin acılar içinde dur yapma diye bağırmaya başladı. Selim Hoca elini sudan çıkardı. Buradaki definenin nöbetçilerinden biri sen misin diye sordu. Cin evet diyerek karşılık verdi. Çarşaflı burada mıydı? Buradaki fotoğraflar nedir? Planı neydi? Bu büyüleri nasıl yaptı? Her şeyi anlat, yoksa seni ateşler içinde yavaş yavaş yakar, öldürmem için yalvartırım diye bağırdı. Gelen cin korkuyla anlatacağım diyerek konuşmaya başladı. Bir serinin daha sonuna geldik. Final bölümü salı günü sizlerle olacak. Kanalda yerinizi almayı ve daha iyi serileri dinlemek için beğenerek ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.